Merhabalar, ben psikolojik danışman Dilan.
Merhaba, ben psikolojik danışman Sena.
Bugün sizlerle disiplinlerarası yaklaşımın özel eğitimde nasıl kullanıldığı ve önemi hakkında konuşacağız. Ben ilk sorumu sorarak başlamak istiyorum. Disiplinlerarası yaklaşım nedir?
Disiplinlerarası yaklaşım, farklı disiplinlerin ortak bir konuda birbirlerine katkı sağlaması. Bir davranışı incelerken birden fazla disiplinin bilgisinden ve yönteminden yararlanmak bize büyük katkılar sağlıyor. Çocuklarımız üzerindeki olumlu etkilerini de gözlemleyebiliyoruz.
Yani aslında baktığımızda çocuk merkezli çalışan tüm branşlar bir probleme dair kendi bakış açılarından bakarak çözüm önerilerinde bulunuyorlar.
Hı hı.
Bu sayede farklı bakış açıları bir araya gelmiş oluyor ve aslında daha sağlıklı bir ilerleme kat edebiliyoruz.
Evet.
Peki neden özel eğitimde disiplinlerarası çalışma?
Şöyle, hepimizin amacı özel gelişim gösteren çocuklarımızın bir performansını her konuda, her alanda kalıcı hale getirebilmelerini sağlamak. Branşlar arasında gidip gelmelerini engelleyebilmek için kendi performanslarına göre daha kısa sürede gelişim gösterebilmelerini sağlamak.
Yani aslında baktığımızda bir örnek verecek olursak biz genelde okulumuzda CP'li bireylerle çalışıyoruz ve CP'li bireylerin daha çok fiziksel ihtiyaçlara veya duygusal anlamda ihtiyaçlara gereksinim duyabiliyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Bu noktalarda mesela fizyoterapistlerimiz onların eğitim ortamında düzenlemeler yaparken özel eğitim hocalarımız onların fiziksel açıdan nasıl gelişebileceklerine dair etkinlikler yaparak destekliyor.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Bizler de yani psikolojik danışmanlar da bu süreç içerisinde ailelere destek oluyoruz. Onlarla görüşmeler gerçekleştiriyoruz, seminerler veriyoruz.
Hı hı.
Bu şekilde daha sağlıklı bir süreç ilerletiyoruz.
Evet, aslında bununla birlikte fizyoterapistlerimizle eş zamanlı olarak beden eğitimi öğretmenlerimiz kaba motor becerilerinde yardım sağlarken, destek olurken, mesela müzik öğretmenlerimiz de ince motor becerilerini geliştirebilmeleri için enstrümanlarla etkinlik yaparak destek oluyorlar. Müdürümüz, müdür yardımcılarımız bize o fiziksel ortamı sağlayarak hem bizi motive ediyorlar, motivasyonumuzu yükseltmemizi sağlıyorlar, hem de çocuklarımızın gelişimi için daha yararlı bir ortam oluşturmaya çalışıyorlar.
Ve aslında bu çalışmalar her çocuk için özel olarak tüm branşların birbiriyle görüştüğü disiplinlerarası bir yaklaşım ile yapılıyor.
Hı hı.
Bunu da ayrıyetten her çocuk özelinde bireyselleştirilmiş eğitim planları yapılıyor ve bu süreçte destekleniyor.
Evet.
Peki aslında önemli konulardan biri de istenmeyen davranışlar üzerine nasıl çalışıldığı üzerine konuşmak istiyorum biraz da.
Hı hı.
İstenmeyen davranışlar üzerine disiplinlerarası çalışmanın etkisi nedir?
Çocuklarımızda gördüğümüz istenmeyen davranışların birçok sebebi olabiliyor. Bu sebepleri anlayabilmemiz için de ailelerimizden aldığımız bilgiler ve alanlar içindeki gözlemlerimiz bize katkılar sağlıyor, farkındalığımızı arttırıyor. Bilgi paylaşımında bulunup fikir alışverişi yapıyoruz. Süreçte kimler bulunuyor?
Bizler psikolojik danışmanlar, özel eğitim öğretmenleri, branş öğretmenlerimiz, fizyoterapistlerimiz, müdürümüz, müdür yardımcılarımız ve en önemlisi ailelerimiz süreç içerisine dahil oluyor. Peki süreç nasıl ilerliyor? Öncelikle davranışın sebebini belirlemek için bir öncül var mı yok mu ona bakıyoruz. Sıklığına bakıyoruz, süresine bakıyoruz, hangi alanlarda yaptığına bakıyoruz. Burada bir fikir alışverişi yaptıktan sonra, bilgi aktarımı yaptıktan sonra bir plan çıkarıyoruz. Neler yapabiliriz, daha iyi nasıl bir hale getirebiliriz diye. Yaptığımız planı ailelerimize aktarıyoruz ve bu okul sistemini eve de taşımaya çalışıyoruz.
Yani mesela bir örnek verecek olursak, bir çocuğun kulağına vurma davranışını ele alalım.
Hı hı.
Bu çocuk kulağına vurma davranışını fiziksel bir ihtiyaçtan da yapıyor olabilir. Veya bir ağrısı olduğundan da yapabilir.
Hı hı.
Yani tıbbi bir açıdan da yapabilir. Veya duyu ihtiyacını karşılamak için de yapıyor olabilir. Bunu biz belirlemek için, yani hangi ihtiyaçtan dolayı bu davranışı yaptığını belirleyebilmek için ilk başta gözlem yapıyoruz.
Hı hı.
İhtiyacını belirliyoruz.
Hı hı.
Daha sonra eğer bir fiziksel ağrıdan, ihtiyaçtan dolayı yapıyorsa bir uzman bir doktora yönlendiriyoruz.
Evet.
Duyu ihtiyacından dolayı yapıyorsa gerekli çalışmalarımızda fizyoterapistlerimizden destek alarak duyu çalışmaları yapıyoruz. Davranışsal açıdan bunu yaptığını gözlemliyorsak da davranış müdahale yöntemlerini kullanıyoruz. Bu şekilde de daha sağlıklı bir işleyiş meydana gelmiş oluyor.
Evet.
Şimdi aslında en önemli konulardan biri olan aileyi konuşmadık.
Aile. Evet.
Bu noktada ailenin rolü nedir? Neler yapıyor aile?
Aile süreçte şöyle, özel eğitim birçok değişkene bağlı olarak farklılaşan bir süreçtir. Okul, ev, çevre benzeri durumlar süreci doğrudan etkiler. Bu süreçte öğretmenler ne kadar rehber, yol gösterici olsa da eğitimin kalıcılığını sağlayan asıl faktör ailedir. Okulda sınırlı sürede verilebilecek bir eğitimin devamlılığı çocukla bütün zamanını geçirmekte olan aileden geçiyor.
Yani aslına baktığımızda veli ile öğretmenin işbirliği bu noktada çok önemli yerde duruyor.
Evet.
Çünkü mesela biz bireysel eğitim planı hazırlıyor her öğretmen, her çocuk için ayrı olarak. Bunun sadece okulda uygulanması değil, evde de uygulanması aslında çocuğun var olan kapasitesini en üst seviyeye çıkartması için büyük bir destek sağlıyor.
Şöyle, aile katılımıyla birlikte çocukta verilen eğitimi genelleme fırsatı yakalıyor. Ayrıca çocuk hakkında yapılan görüşmelerde verilen bilgiler bizler için büyük önem sağlıyor. Mesela bir davranış çalışırken aileden aldığımız bilgiyle daha rahat pekiştireçlere ulaşabiliyoruz. Sürecimizi aslında daha çok kolaylaştırıp daha kısa bir hale getiriyor. Onun haricinde de hangi davranışları gösterdiği, ailesiyle ilgili olan ilişkisi, okul dışında neler yaptığı bilgilerini de ediniyoruz ve süreci daha rahat ilerletiyoruz.
Evet.
Yani aslında bakacak olursak psikolojik danışmanlarımız, fizyoterapistlerimiz, tüm aslında özel eğitimde olan bütün branşları bir masanın bacağı olarak düşünürsek, bu masanın bacaklarından bir tanesinin eksik olması masanın ayakta sağlam bir şekilde durmasını engelleyecektir.
Evet.
Bu noktada işbirliği ve disiplin arası çalışma çok önemli aslında.
Evet. Masayı dengede tutan asıl faktör de aile aslında.
Hı hı. O zaman yavaş yavaş, yavaş yavaş toparlamak gerekirse, bugün sizlerle disiplinlerarası yaklaşımın özel eğitimdeki önemi hakkında konuştuk. Disiplinlerarası yaklaşım nedir? Ne şekilde çalışılıyor? Ve aslında bunları da örneklerle birlikte açıklamaya çalıştık. Dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.